Merhaba arkadaşlar, Call of Duty Mobile videoma hoş geldiniz tekrardan. Arkadaşlar oyunun ortasında başladım, bilmem fark ettiniz mi? Yani oyunu keserekten atmadım şu anda burayı. Ben bayağı böyle başladım oyuna. Hadi. Nereden öldüm ya ben? Neyse bir şey değil. Ee, dediğim gibi arkadaşlar e, bazen oyun harita bulamıyor, oyuncu bulamıyor ve oyunun içine atıyor. Yani oyundan düşen oyuncuların yerine atıyor sizi. Ben de böyle bir şanssızlığa denk geldim. İşte silahımı seçemedim, doğru düzgün ayarlayamadım falan. Lan ya yapma be. Ne güzel attıydım ama. Hadi hadi. Hadi. Görmedim onu. Nerede olduğunu bir görseydim yediydim onu. Şarjörümüzü yenileyelim. Evet. Ama şimdi görüyorum. Ya bazen bak bu silah mesela hayranım. Ama bazen oluyor oyunda hata oluyor. Bak örneğin şu andaki gibi. Bazen oluyor üç tane atıyorum ve öldürüyorum. Bazen oluyor on tane sıkıyorum ve düşman bana mısın demiyor. Ondan dolayı çok sıkıntı yaşıyorum oyunda. Gel buraya gel. Nefesler tutulur. Aa, mükemmel atış. Ve mükemmel ölüş. <laughs> Az önceki gibi mesela bazen de oluyor. Adamı gördüğüm halde sıkamıyorum. <laughs> Öyle de bir saçma bir duruma düşüyorum. Ha, böyle mesela. Ya kaçmasaydın. Adamı bildiğin izliyorum. Yani nereye gidiyor diye izliyorum adamı ya. Orada sıksam belki de yerde. Hiç. <laughs> Keyfi, keyfim yerinde ya. Hiç rank maçı kovalamıyorum sanki. Aha öldüm. İşte kovalarsan, adam öyle kovalarsan, adam öyle dikiz atarsan adam da sana öyle mermi atar kardeş. <laughs> Hadi hadi. Yapma be. Hadi. İşte bu. Ee, arka planda seslendirme tarzı bir şeyler denedim ama yine öldüm. Aha. Yine geldim helikopter savarma. Ben bu silahı çok seviyorum ya arkadaşlar. Bilmiyorum siz seviyor musunuz ama yani gerçekten oyundaki alabileceğin en güzel silahlardan bir tanesi diyebilirim. Yani yüz mermi kapasitesi desem, e, çabuk doluyor desem yani veyahut da ne bileyim yani namlu açarken her şey dürbün, namlu nereden çıkıyor? Dürbün açarken falan fazla, fazla zorlanmıyor aslında. Gayet de iyi. Ama işte bazen de böyle hataya düşüyoruz. Oyundaki damage bug'ı çok, bug'ı çok fazla olduğu için arkadaşlar yani benim yapabilecek bir şeyim yoktu orada. Gayet doğal oynadık.
Yani adamlar biliyor oyunu ya. Adamlar oynuyor arkadaş. Benim gibi değil ki. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Tabi izlediyseniz. Ee, kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim sizlere. İyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.